Sağ ol canım.
Oğlum benim mayalar gibi güzel kızımı kirletti Refika Hanım. Yetmedi üstüne bir de inkar etti. Babasıyla Yaşar'ı evde zor zapt ediyor. Gördükleri yerde gebertecekler İsmet'i.
Vallahi ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Zaten biz de bu hatamızı telafi etmek için buradayız. Yani o kadar mahcubuz ki ailecek sizlere. Ne kadar özür dilesek azdır biliyor musun? Ama ne yapacaksın be Emine? Evlat işte. İlk önce ona inanıyorsun. Beni de kandırdın, kör olmayası.
Evet Emine teyzeciğim. Ben bir hata ettim, bir yedim. Sen affet bizi. Artık tamam, şu özür faslını geçip kızı isteyebilir miyiz lütfen?
Sus! Bir de konuşuyor.
Anam. Bak canım anam. Kadın anam. Acele et artık biraz lütfen. Bir kazaya kurban gitmek istemiyorum. Yani Gülizar'la arama bir kaza kurşunu girmesin.
Ya İsmet, çok tatlısın ya.
Kız sus. Azıcık ağır ol.
İyi, haydi artık konuya girelim annem. Haydi canım.
Şimdi Emineciğim, bu gençler gördüğün gibi birbirlerini sevmişler. Bize de artık yuvalarını yapmak düşer.
Ya İsmet beni kıskandırmak için Gülizar istiyor gibi yapmıştır. Yoksa evlenmez onunla.
Ah evlenmez. Şu an farkındaysan İsmet'in sözünü basmak üzere. Allah vere geç kalmamış olak Allah.
Buyurun.
Buyurduk zaten. Dar pembe.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Evet, gelelim sadede. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Gülizar'ı oğlumuz İsmet'e istiyoruz.
Durun! İstemiyorsunuz.
Anam vallahi yemin ediyorum bunlar benim doğumumu da basar ha.
Hasibe ne arıyorsun kız sen burada?
Seni çok büyük bir yanlıştan döndürmeye geldik dünürüm.
Ya ne oluyor ya? Hasibe teyze. Sen nereden çıktın? Çekil aradan ya. Anne hadi devam edin isteyin.
İsmet ne oluyor ya? Şaka mı bu? Şaka değil mi? Gene kandırıyorsun beni.
Bana bak. İsmet benim sözüm sayılır artık. Sen onunla telefonda konuşamazsın.
Kız! Aa bak kızım, daha tatlı bile açılmamış. Sözünüz sayılanmaz yani.
Sen çekil aradan.
Gel çek, kolaysa çek. Konuş sen annem.
İsmet şaka desene be.
Ya ne şakası pembe? İnsan şaka yapmak için evlenir mi kızım? Ben Gülizar'ı seviyorum. Gülizar'a aşık oldum. Onunla evlenmek istiyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Çekil artık aradan diyorum. Aşıkların kavuşmasına mani olma.
Ver şunu bana. İsmet, alo. Oğlum duyuyor musun? Bak dinle şimdi. Sen bu güzeller güzeli kıvırcık kuzu gibi pembe dururken... Aa, bu kenafir gözlüğü seviyor olamazsın be oğlum. Bir yanlışlık var herhalde değil mi?
Ya yanlışlık falan yok. Gülizar'ı seviyorum diyorum. Ne yapayım, bağırayım mı daha? Gülizar'ı seviyorum.
Allah cezanı versin senin İsmet. Sürüm sürüm sürün inşallah.
Kız oğluma intizar etme.
Bana bak Pembe. Burada hepimiz şahidiz canım. Sen neden hala tatmin olmadın?
Pembeciğim azıcık gururlu olur musun lütfen? Bir hanımefendi gibi yenilgiyi kabul et ve aradan çekil.
Evet Pembeciğim, lütfen. Çekil artık aradan. Artık ister misiniz şu kızı? Rica ediyorum, hadi.
İsmet, oğlum sen niye böyle yanar dönerli konuşuyorsun be yavrum? Ha? Bak, sana diyeyim, bu evlilik olamaz ha. Ben buna izin vermem. Ben vallahi buraları dağıtırım oğlum.
Hasibe sussana sen be.
Yeter artık canım. Çıkın defolun gidin evimden. Vallahi polis çağırırım.
Dur, dur. Ya ne polis çağırması ya? Bırakın polisi çağırmayı. İsteyin şu kızı ya.
Tut şunu.
Aa.
Yok ya. Aha da şimdi evinizi dağıtacağım.
Aa, Hasibe yapma canım.
Ay ne yapıyor bu?
Ben o sözü kestirtmem.
Hasibe!
Aa kız yapma sana.
Aa kız ne yapıyorsun sen? Kusura bakma ya Emine teyze, bu hep böyle.
Ayol deli mi bu? Ayol deli mi bu?
Deli deli zır deli 46.
Ama! Çekil lan sen de şuradan.
Kız yapma diyorum.
Aa bak kırıyorsunuz bak. Aa kırıyorsunuz mu? Aa bak.
Ay yapma sana ayol.
Kırıyorsun ha. Çekil.
Siz onu dinlemeyin, bırakın onu, tamam. Devam edin hadi, devam edin, devam edin.
Evet Emine, söyle cevabın ne, cevabın ne?
Madem çocuklar birbirini sevmiş bize de vermek düşer. Verdim gitti kızı.
Ha?
Ay ay.
Duydun mu lan?
Öpeyim anneciğim.
Aman kızım aman, hadi. Allah sonuna erdirsin inşallah.
Ay. Kız bana bak Gülizar. Öyle ya da böyle bir şekilde elti olduk, bravo.
Ay.
Affedersin dünürüm.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın inşallah. Kız ölümüm senin yüzünden olacak. Tam oğluma kız istiyorum, burada böyle şak diye öleceğim.
Gülizar çabuk çabuk kızım polisi ara.
Hacet yok. Ben kendim giderim.
Lan çık.
Paltomu alacağım, çek. Ne ağlıyorsun sen? Ne ağlıyorsun? Anca ağla zaten. Bağlayamadın işi. Yürü. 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 Ay yürü.
Yemin ediyorum 46 ya.
Ver kız şunu. İsmet! Orada mısın lan? Aldık kızı. Allah tamamını erdirsin.
Sağ ol anne. Tamam kapatıyorum. Akşam konuşuruz. İstediğin oldu işte Yaşar abi. Ya çek şunu artık gözünü seveyim. Bak şeytan dolduracak ya.
Bak bakalım buraya. Şimdi beni iyi dinle herif. Kardeşimle evlenmeyi kendi rızanla kabul ettin, tamam mı?
Tabii abi tabii. Kendi rızamla. Bu arkadaşlar da şahit zaten.
Burada olup bitenleri hiç kimseye anlatmayacaksın. Yoksa kafana sıkarım.
Anladım abi. Sıkarsın, sıkarsın ya.
Olur da 2 gün sonra nikahtan vazgeçersen yine sıkarım kafana.
Ne vazgeçeceğim abi? Bizde laf ağızdan bir kere çıkar. Sen de sıkmaktan başka laf bilmiyorsun ha.
Bu nikah olacak. Ya olacak ya olacak. Tamam mı? O kadar.
Ne yapacağım ben ya? Sevmediğim kızla mı evleneceğim? Yaktın beni Gülizar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.